Evet değerli takipçiler, burası Habitat Restoran, Habitat Sincap Kafe'miş. Onu da gösteriyorum. Aynı zamanda da böyle bir, evet, bu göllere akan su efendim. Evet, evet. Evet, şırıl şırıl su akıyor. Bu akan su nereye gidiyor efendim? Diyelim ki bu akan su e, Büyük Göl'e gidiyor. Yedi Göllerin Büyük Gölü. Evet. Evet efendim, burada böyle ormanlık alanda yanlardan doğru e, gölün etrafını dolaşıyoruz. Bu da Yedi Göllerin e, Büyük Gölü. Efendim yavaş yavaş da izleteceğim burayı.
Nerede bu yeri var ya göl diyor.
Hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Burada bu tarafta yürüme parkında yürüyoruz. Tabi e, izleme terasına çıkacağız. Oradan da izlemeye çalışacağız. Hoşçakalın. Büyük Göl.